Ha- Halep'e gitti, Halep'e gidiyorduk ya eski güzel günlerde. Daha sonra savaş olmayan günlerde. Ee, harikulade oryantal bir restoran var. Suriye, Halep. Acayip kebaplar mebaplar geliyor gidiyor. Dizayn, süsleme harika yani. Yalnız oranın bir garsonu var. Ben onu çözdüm. Ya adamdan e, ad, e, çok itici bu Halepli garson. Muhammed ismi. Şimdi ben bu adamı çözdüm ama, tamam mı? Gidiyoruz oraya. Ya ben artık adamın yaptığı bütün münasebetsizliklere gülüyorum. Ama nasıl bir aksi? Onun için dedim ki bak abiler ablalar, buradaki garsona tahammül edeceksiniz. Bakın trenin kalk geçmesini bekliyoruz.
Now there's no point in placing the blame.
Aa, tren geçiyor. Pardon.
I lose you, my heart will be
Neyse bu restorana girdik ya. Şey, millete de diyorum ki bakın bir menkıbe anlatıyorum onlara. Ee, daha doğrusu olayı anlatıyorum. Mevlana Halid-i Bağdadi e, Mekke'ye gitmeden bir Allah dostu diyor ki göreceğin hiçbir münasebetsizliğe ses çıkarmayacaksın. Hiçbir münasebetsizliğe. Tamam tamam ama Mekke'de işte bir münasebetsizlik gibi gördüğü bir şey müdahale edince oradaki zat, münasebetsizlik yap, yap, yaptığı söylenen zat onu manevi olarak uyarıyor. Sana demedi mi? Demediler mi? Şey yap. Demediler mi? Demediler mi sana ses etmeyeceksin? Bu utanıyor. Çok utanıyor. Aa. Ya harika yerler buralar ya dostlar. Ben nereden gideceğim? Neyse. Bunları anlatıyorum ya. Gruba diyorum ki çünkü Muhammed gibi bir garson çıkacak karşılarına. Ee, çünkü daha önce oldu. Hocam buraya bir daha getirme bizleri. Kimseyi getirme diye kızıyorlar Muhammed'den dolayı. Ben de bunları hazırlıyorum. Bakın Mekke'ye gitmeyeceğiz, Kabe'ye ama e, münasebetsizliğe bak sabredeceksiniz. Bu kadar maneviyat gezisi yapıyoruz diyorum. Neyse hazırlıyorum yani altyapıyı. Sonra bir gidiyoruz şimdi Muhammed'e siparişler falan filan. <laughs> Şimdi adam nasıl bir adam biliyor musun? Yani her şeye karışıyor. Sen bir şey istiyorsun, o güzel gitmez diyor. Sana şunu getireyim <laughs> diyor. Mesela ye, yeme, yemek artıyor ya, geliyor. Bu niye arttı diyor. Tuvalet soracak biri, niye soruyorsun diyor. Ya böyle görsen surat buz gibi ya, öyle gülme mülme yok. Tamam mı? Bir saniye. Yani zannedersiniz ki anneniz size fırça atıyor. Bizim Muhammed, bizim Muhammed garson acayip bir adam. Tamam mı? Sert cevaplar veriyor falan. Böyle niye bu yemek niye arttı diyor. Niye bitir, ha niye bitirmediniz diye fırça atıyor ya. Niye bitmedi bu yemek diyor. <laughs> Ya millet de şimdi benden dolayı altyapısı hazır ya. Artık millet kahkahalar atıyor onun cevabını ya. Hocam diyor, adama tuvaleti soruyorum ne yapacaksın diyor. Tamam mı? Aa, Hayat böyle zaten sıra dışı insanlarla yaşayacak. Hemen böyle standartlığı baz alıp hemen dışlamayacaksınız ya. Zaten balık var ya, dalgalı suda yakalanıyor. Sıra dışı adamlar yani. Biraz sabır, biraz tahammül. Talebiniz yapın, ye, ye yetiştirin. Ben hayatta hep öyle gördüm. Öğrenci hizmetlerimde yani. Allah yani bilmiyorum, annem bana Eyüp ismini verirken sabırla fazla imtihan oldum ama vallahi çok gıcık kaptığım ama içimde takıp sonra melek gibi insanlar biliyorum ya. Herkesin kapısı açılıyor. Ve en çok üreten. Bak bizim Emir izliyor mu <laughs> bilmiyorum da. Sıra dışı bir tip yani. Burada herkes onu tutamıyor onu. De- değişik. Bana hiç tahmin etmediğim bir abla bile hocam diyor. Adam sana çay diyor, çorba diyor, getiriyor ki ben kafasına çaydanlığı vururdum diyor. Ama görüyorsunuz en az elli tane Parisyen ailesi var adamın. Sıra dışı garip, tamam, ayrı mesele. Ben bir, bir de zevk de alıyorum yani, ayrı mesele. Şunu getir, bunu getir, onu getir. <laughs> Adı gibi emir veriyor. Ama onlardan bir verim alıyorsunuz. Onlar bir şey üretiyor. Onlar bir şey çıkartıyor. Sıradanlık değil. Boğaz içinde balık tutuyorum. Ya iki saatte zor geliyorum balık tutacağım yere kürek çeke çeke. E ama özür dilerim abi. E, olta atıyorum, balık geliyor. Daha doğrusu arkadaş atıyor, balık geliyor. Ben de küreği bırakıyorum heyecanla. Ben de atıyorum. Ama küreği bıraktığım için akıntı bizi birkaç kilometre geri sürüklüyor. beş yüz metre. Ay bir daha oraya gelene kadar canımız çıkıyor. Balık doğru dürüst tutamıyoruz. Çünkü akıntı dalga var. Kürek çekmekle çok zor. Bir başka zaman aynı yere gidiyorum. Deniz çarşaf gibi. Hiçbir dalga akıntı yok. Diyorum ki oh be, bugün çok balık tutacağız aynı noktada. Bir tane balık gelmiyor ya. Ya Allah bu dünyanın kanununu böyle koymuş ya. Dalgalı suda balık avlanır. Ee, böyle fırtınaların altında rahmet var. Arkasında rahmet var. Her şeyin rast gittiği yerin arka, altında kokuşma olur. Böceklenme olur. Enfeksiyon kapar. Hareket. Su bile bozulur. Taş atacaksın, hareket kazandıracaksın. Hava girecek. Çocuklar ruhları yıkılıp gidiyor. Inga PlayStation, ınga tablet, ınga ınga al bakayım her şeyi. Çocukluğumuzda hiçbir şeye sahip değildik ya. Anne babalarımızı beğenmiyorduk ya. Şimdi cılkını çıkardık ya şimdi. Velhasıl şimdi çek, çekilen acılar. Çocuklara mı üzülüyorsunuz? Hiç üzülmeyin. Acı çekiyorlar da üzülmeyin. Ben onlara hayır.
Hayatın bir hedef, bir gaye, dünyaya geliş, geldiğine dair ulvi bir amaçtan haberi olmayan gence üzülün, evladınıza üzülün, kızınıza üzülün. Bir elinde tarak, bir elinde ayna, hiç umurunda mı onun dünya? O öyle olmasından korkun. Bu coğrafyayı böyle adam edenler, küçük yaşta babaları ölen veya anneleri de ölen, ne bileyim acı çeken, ötekileştirilen, aşağılanan insanlar, bugün kitaplarda adını okuduğumuz insanların ortak benzerliği budur yani. Her şeyin rast gitmesi şımartıyor. Allah'ın da en hoşuna gitmedi şımarıklık zaten. Ya ben böyle gaza gelince, gaza gelme <laughs> demeyeyim de yol mol falan hepsini unutuyorum. Devran içinde bir dünya. Bir meyan şey. Öyle, öyle dostlar. Ben bir daha bakacağım, özür dilerim. Şimdi benim oğlum, ona bir Haçlı kitaplarını vermiştim de çok defalarca okudu çocuk. Uzman oldu ya. <laughs> Tam da küçük bacaksızken Hikmet. Ee, ben Paris Camii'ne gittim de e, onun caddesi böyle Türkçe anlarsınız diye Hermit. Ama H harfi okumuyor yazılsa da Fransızca'da. Hani hotel, otel diyoruz ya. Opital, Opel, Elena, Helen. O H, H'li veya H'siz okuma oradan geliyor işte. Neyse. Oğluma dedim ki oğlum burası dedim Er, Ermit sokakmış. Ermit şu adam falan. Çok önce bir şey demedi. Sonra ben sokak tabelasını bir gör. Aa baba dedi. Bu dedi şey Haçlı seferlerinin ilk öncüsü Amienli başpapaz dedi ya. Çocuğun bak kafasında kalmış ya. Benim bile kalmamıştı bak. Ah, Hermit. Ermit. Neyse dua edin de yerime daha böyle sistemli düzenli yürütsün o bu işleri. Velhasıl. Ama isterim böyle kapasitesi o olabilen çocuklar olsa da onları sürekli bir şey yapsak ama herhangi değil. Gerçekten arzu ilgisi tamam biraz da olsa olsun. Yetiştirelim yani. Bir saniye. Evet, son yanlış yola girmeyle iftara yetişemeyeceğim oldu. Yetişemeyeceğim. O zaman dans diyor ya. Bugün Kadir Gecesi. Benden Kadir Gecesi'ne yönelik bir şey beklemeyin. Ben Allah hak, hakkını verebilen bir adam olmadığım için. Sonra bana soruluyor. Yiyeceğim kırbaçları düşünüyorum. Lan niye hakkını vermedin? Seni dinleyen de başını secdeden kaldırmıyor zannedecek derler. Derler, hem de nasıl derler var ya. Artık ağır geliyor ya. Eskiden çok daha kolay söylüyorduk. Ben söyleyemiyorum artık.
Söyleyemiyorum. Ağızdan çıkan her şey önüne sonra şu yol gibi önüne çıkıyor ya. Çıkıyor vallahi çıkıyor ya. Billahi çıkıyor. Dikkat edin ya. Ağzınızda konu yaptığınız her şey, iddia ettiğiniz her şey. Zaten aşırı iddiacıların mutlaka onunla imtihan. dokuz kilometre sonra beni uyarın ha. Dönecekmişim. Bakın aşırı iddia edince karşına çıkıyor. Zaten aşırı, ben iddia, iddia diyeyim. Aşırı iddia ise bir farklı bir durum. O konuda zaafı olan insanlar, bir konuda zaafı olan insanlar onu örtmek, onu perdelemek için aşırı iddialı olurlar. Birisi aşırı iddialıysa bilin ki o konuda onun zaafı vardır. Kafasından atamadığı bir şey düşkünlüğü vardır o işe. Hani şu kadına dikkat edin diyor bir pir talebelerine. Bak sokağın başında horoza bile iffet sergiliyor. Aman horoz erkek ya. Bu aşırı iddia bu demek, böyle bir şey. Bunu bir takip edin. Takip ediliyor ki evine dost alıyormuş, haram bir olay yapıyormuş. Yani birisi çıkıp da böyle harika bir takvası bilmem şey bahsediyorsa sürekli o konuda onun zaafı var. İnsanları böyle şey yapın. Ve o zaafını örtmek için bu şapkalı, kırmızı şapkalı kızdaki kurt misali. O babaanne kılığına giriyor ya. Yani şüphelenmemek için, örtmek içindir. O konuda zaafı var ya, o konuda pençeleri var ya, pençesini kapatmak için tam o konuda onu örtmeye çalışır. Yani bel altına aşırı düşkünlüğü varsa, bir, bir zina keşlik varsa bunu örtmek için nasıl da böyle takvalı olduğunu göstermek ister. Bu konuda daha doğrusu göster, iddialı olur. Bak bunu baz alın. Sürekli bir konuda yani ya daha girmeyeceğim. <laughs> Başka bir konu daha vardı. Yani velhasıl bir örnek daha vereyim. Daha önce vermiştim. Bir ırmakta geçerken iki derviş yağmur yağmur sel gibi bir genç kızın selde sürüklendiğini görüyorlar. E, derviş atlıyor, genç kızı kurtarıyor, sırtını alıyor, kıyıya çıkartıyor, kurtarıyor ama hiç odaklanmadan ona arkasını dönüyor. Sonra da Allah razı olsun sözünü duydu duymadı gidiyorlar. Fakat yanındaki diğer derviş yol boyu böyle sürekli söyleniyor. Üf diyor, püf diyor. Ya ne oldu diyor. Sen o kızı taşıdın diyor sırtında. O da diyor ki ben orada taşıdım bıraktım ama sen hala taşıyorsun. Ah, ne oldu ya? Seslerim gelmedi mi? Geç kaldım geç. Niye geç kaldım biliyor musunuz? Bu takipçilerime bir şey anlatmak için abi. Ya bir yol şaşırdım da. Sizleri suçluyum da dostlar. Abi bir beş on dakika kaldı. Ee, siz namazı önce kılın. Bak bir hurma atın ağzınıza abi. Orada iftara katılan biri var belli.
İstanbul şoförlüğüne geçeceğim. Başka çare yok. Yetişmek için. Evet dostlar. Sesim geliyor değil mi? Ben boşuna nefes tüketmiyorum değil mi? Anlattığım konuyla alakalı bir cümle yok çünkü. Acaba ses gitmiyor mu? <laughs> Aa, veya ben mi görmüyorum? İşte dostlar böyle. Ağızdan çıkan iddialara dikkat edin. Emin olun, iddia ediyorsanız şu Cem Yılmaz'ın o sahnesi var ya, hadi hadi görelim dediği. Öyle sahneye davet edileceksiniz. Senin ağzında bırakılmayacak. Yani o razı olsun, bütün dünya küssün, ehemmiyet yok. Hep verdiğim örnek var ya. Allah bunu sınadı. Madem bunu bu kadar söylediniz, hadi bakalım. Sohbetlerde, vaazlarda, hani diyorum ya, vaazlarımızın sınandığı bir devir. Hayatın her kademesinde. Hatta bu konuda hadis-i şerif zaten tamamlıyor. Benim bildiğim hadis. Her iddianı, kaderiniz iddianızla sarmallanan bir yoldur. İddialarınızla sarmallanan. İddialı olmayın ya. İddialı olmayalım. Külli irade çok baskın, çok hakim. Bizim irademizle değil. Ayetül Kübra'da Üstad bunu anlatmıyor mu ya? İnsan iradesi ne ki yani? Yediğimiz yemeği yemekle alakalı bile getirisi götürüsü bize ait çok az ya. Ağzımıza gelen bir et parçası bizden milyonlarca milyonlarca saniyede oluşuyor. Hiçbir katkımız yok. Bir otun oluşumunda, bir hayvanın onu yiyip büyümesinde. Ağzımızda tek irademiz yemeği yemek. Ama yine bize ait olmayan malzemeyle. Şuradan geçtikten sonra da hiç irademiz yok yine. Yani şuradan geçtikten sonra bütün kimyevi malzemeleri, bütün proteinler, magnezyumlar, fosforlar, hiçbir ayrımda bizim yine katkımız yok. Bu kadar ama insanoğlu niye bu kadar kendini malik, bu kadar hadiselere, yollara yaparım, ederim, bu kadar ben yarattımcı. Ya haddini bilen Allah'ı bilir ya. Ben şu kırk yaşına kadar hiçbir şey öğrenemesem bunu öğrendim. Bin kere sille yedim ben şu hayatta. Bin kere gurur geldi, arkadan kroşe yedim ya. Bazen anlamadım, devam ettim. Aparkat yedim bu sefer ya. Kafamdan tutulup bir yere vuruldu. Biraz önce kudretli adam ağzı sal, kan revan içinde kaldı ya. Aciz oldu. Yalvaran gözlere döndü, dönüyorsun sen. Bir önceki nerede o kibirin? O yeldire yeldire gezmen, şımarman, azgınlaşman.
Arada arada bir navigasyona bakıyorum. Öyle dostlar ya. Öyle. Gözüm ağrıyor biraz da dua edin bana ya. Ay, geçen lazer ameliyatı olmuştum. Evet. İftara az kaldı. İşte dostlar böyle ya. Ya ok- okumak ayrı, öğrenmek ayrı, sohbetini edecek kadar belagatını böyle anlata anlata idman kazandığın ayrı. Hele ki sürekli anlatıcıysan, sürekli bir hoca, hoca hanımsan, mekanikleşiyor ya. Mesleğin haline geldiyse var ya, bir müddet sonra tesiri azalıyor dostlar. Ben kendim anlattığım için söyle, kusura bakmayın biraz melankolikleştim. Ya bu Şam'ı, Kudüs'ü, Mekke'yi anlattığım zaman rehber olarak bakıyorum ki bir nasipsizlik var. Anlattığım belki hayatını değiştiriyor adam. yüz seksen derece içki içti, içki bulamadığım zaman kolonya için diyen adam değişti karşımda. Karabaşlı, Adanalı neyse ne diyorlardı onlara? Fel, fellah mı diyorlardı? Adam hayatı, çocuklarım babaların yüzünü görüyor artık diyorlardı. Şu güzel hizmet imanı ile tanıştı falan filan. Ama ben kendime bakıyorum. O anca çok etkilenince ben etkileniyorum. O meyve verdikçe ama anlatınca mekanikleşiyor arkadaşlar. Tesir azalıyor. İç dünyanda biraz sindirmen lazım. Bir tutman lazım. Bir dolman lazım. Aktarınca enerji gidiyor. Bir dol. Anlatınca ben tekrar serbest, bunu fark ettim. Serbest vakitlerde yani iki üç saat gezilecek ya. Anlattım, mekana gittim, yalnız oturdum. Bana öyle bir etkiliyor ki yalnızken. Boğaz içinde bile ya. Boğaz içinde binlerce kişi anlattım. Aranızda vardır. Anlatmadığım kimse kalmamıştır belki. O kadar da iyi anlatıyorsun diyorlar. Ama bana soru. Tek başına gidiyorum bazen. Bak ya bana o Boğaziçi'nin korulukları, yeşillikleri, o lebi deryaları, yalıları, arkasındaki işte o yemyeşil her çeşit yaprakları sahip ağaçları. Ya böyle bakıyorum, bütün ruhuma tesir ediyor. Ama ben kalabalıklara anlatırken aslında bana tesir etmiyor. Eksik var yani. İç dış bütünlüğünde eksik var. Bir saniye. Neyse bu biraz muhasebe olsun. Benim muhasebem olsun.